Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte PK XD oynuyoruz ve arkadaşlar bugün size bir kod göstereceğim arkadaşlar. Evet, videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve attığım videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hala çekilişimiz, yani 180 elmas çekilişimiz devam ediyor. Onu da katılmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi kodumuzu nereye gireceğimizi göstereyim. Kodumuzu şuradaki elmasın yanındaki daireler veya paranın yanındaki daire, yani altın yanındaki daire diyorum ben. <laughs> Ve artılara diyemedim. Artılara basıyoruz. Ben direkt bir tanesine bastım. Ve buradan en sona gidiyoruz. Ve arkadaşlar şimdi burada kodu kullan kısmına basıyoruz. Ve kodu buraya gir diyoruz. Yani üstüne basıyoruz. Şimdi arkadaşlar kodumuzu ben giriyorum. Ama siz de benim gibi yapın. Şimdi bir hata verebilir. O yüzden siz benim gibi yapın arkadaşlar. Dediğim gibi. Şimdi ben de ay yanlış yazdım. Ben de bir yere bakarak yazıyorum arkadaşlar. O yüzden yanlış yazabilirim diye bakıyorum. Evet. Etkinleştir dedim. Ve arkadaşlar ben bunu <gasps> çok güzel. Arkadaşlar ben bunu çok istiyordum. Evet arkadaşlar, bu PK XD'nin şeyinde gelmişti. Hatta ona ikinci kostümü vardı bende. Bakın. Bu çok mutlu oldum. Bunun ikincisi nerede acaba? Almıştım ama çalmışlar. Neyse, almıştım ama gerçekten arkadaşlar. Dur bir onu ben bir bulayım. Neyse arkadaşlar, o kadar önemli değil. Şimdi kıyafetimizi de giyelim. Arkadaşlar çok güzel bir kod. Ah, bu. Altı yoktu, evet arkadaşlar bu vardı. Ama onun yerine biz artık bunu giyiyoruz. Niye bunu giyelim? Ama arkadaşlar şöyle üzücü bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi ne çıkmıştı onu unuttum bir anda. Ama arkadaşlar şurada benim üzen bir şey var. Bize şey çıkmadı. Ama olsun, bu bende var.
Şey diyorum hala. Bir şey var arkadaşlar. Onu takıyordu ya. Onun adını unuttum. Çok takardım yani. Takıyorum hep. Ama onu bize maalesef vermedi ve ben onu çok istiyordum. Evet. Başka ne verdiğini şu an hatırlayamıyorum. Ha, ayakkabı, ayakkabı olmazsa olmaz. Evet, burada benimkinin diğerinin ayakkabısı yoktu. Evet, şimdilik böyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bence çok güzel. Ama bunun dediğim gibi gözlüğü de vardı. İşte adını unuttuğum için gözlüğü diyorum. Ve arkadaşlar galiba bu şeye yaklaştığı için, yani şu an Mart'a yaklaştığımız için olabilir arkadaşlar. Ama Mart'ta denize biz girmiyoruz. Ondan bir şey olmaz ama neyse. Ama arkadaşlar ben bundan çok istiyordum ama gerçekten güzel. Neden ama dedim onu da bilmiyorum. Ve arkadaşlar bu kadar, evet. Yanlış dedik. <laughs> Dedim. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum diyemedim. Bu ikinci kez oldu. Evet, şimdi sessiz sakin diyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada kanalımızdaki çekilişe de katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.